Avrupa'nın ortası Almanya'da Anadolu rüzgarı tüm renkleriyle esmeye devam ediyor.
Ben Mecnun olmuşsun sevda çölünde.
Seçtim mi ey gidinin nefesi?
Magosa limanı, limandır liman aman.
Felek ne derdin var ise, yağmur yağar ıslanırsın vay aman.
Artık yaşadım azam mevsimi, dökülmüşüm beni böyle kabul et.
Gurbetin tarifi zordur dost yürek. Kimini yakarken kimine merak. Yaşayan bilirmiş anlamak idrak. Avrupalı Türkler siz gurbetsiniz.
Anadolu'nun kültür elçisi Mümin Uluç'un hazırlayıp sunduğu Anadolu Diyarı her perşembe saat on dokuzda Avrupalı Türklerin televizyonu Kanal Avrupa'da.